Sevgili kararsız kardeşim, ister A K P'ye oy vermiş ol, ister M H P ya da başka bir partiye, ister sağcı ol, ister solcu. Eğer ülkenin geleceğini gerçekten düşünüyorsan bana sadece iki dakika kulak ver. Beni, yani hayır diyenleri sana düşman olarak gösteriyorlar biliyorum. Ama diyorum ki değiştirilmek istenen maddelere birlikte bir göz atalım. Sonra ülkenin iyiliğini kim istiyor kendin karar ver. Değiştirilmek istenen maddeleri senin için özetledim. Ama aklında soru işareti kalırsa sonradan uzun hallerine de bakmanı tavsiye ederim. Başlayalım. Cumhurbaşkanı bakanları tek başına ve meclisin onayı olmadan atayabiliyor ve ayrıca bakanları denetleme yetkisi meclisin elinden alınıyor. Yasama organı olan meclisin yürütme organına dönüşen Cumhurbaşkanı üzerinde denetimi kalmıyor ama tersine Cumhurbaşkanı meclis üzerinde her güce sahip oluyor. Diyelim Cumhurbaşkanı bir kanunu veto etti. Meclisin geri göndermesi neredeyse imkansız. Ayrıca hem mecliste partisinin yasama gücü var hem Cumhurbaşkanı kararname ile meclis gibi kanun çıkarabiliyor. Bütün bu yetkiler onun elinde toplanınca meclis tamamen etkisizleşiyor. Meclis ara veya tatillerde artık sadece Cumhurbaşkanı tarafından toplantıya çağrılabiliyor. Acil bir duruma bile meclis kendisi karar veremiyor. Tüm yürütme ve yasama yetkileri Cumhurbaşkanı'na veriliyor ama milletvekilleri Cumhurbaşkanı'na doğrudan soru bile soramıyor. Monarşilerde, kraliyetlerde olduğu gibi ancak yardımcılarına sorabiliyor. Cumhurbaşkanı hem en yüksek yetkilerle donatılıyor hem de soruşturma için üçte iki oy gerektiğinden yargılanması neredeyse imkansız hale geliyor. Bu görev süresi bitince de ve kişisel suçlar için bile geçerli. Cumhurbaşkanı tek başına O hal ilan edebiliyor. Anayasa Mahkemesi'ne Cumhurbaşkanı dört üyeyi doğrudan kendi atıyor, üçünü kendi partisi seçiyor, üçünü kendi atadığı YÖK öneriyor, kendisi seçiyor, beşini Yargıtay ve Danıştay öneriyor, yine kendisi seçiyor. Anayasa Mahkemesi'nin tüm üyelerini Cumhurbaşkanı belirliyor diyebiliriz. H S Y K'da da durum benzer. Özetle en yüksek yargı kurumları olan H S Y K ve Anayasa Mahkemesi'nin üyelerinin tümü taraflı bir parti başkanı olan Cumhurbaşkanı'nın, yani sadece bir kişinin belirlediği üyelerden oluşuyor. Son olarak Anayasa Mahkemesi Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini denetleyebiliyor. Gel gör ki O hal koşullarında dava açılamıyor. Ve şaka değil, zaten Cumhurbaşkanı tek başına O hal ilan edebiliyor. İşte maddeler bu şekilde sevgili kardeşim, abicim, ablacım. Sana propaganda yapanlar bunları farklı şekilde anlatıyorlar, biliyorum. Vaktin olursa maddelerin uzun hallerine de bakmanı tavsiye ederim. Neye oy vereceğini bilmen çok önemli. Ben sana hayır de demiyorum. Yapılmak istenen değişiklikleri gerçekten anladığında doğru kararı vereceğinden eminim.